Türkiye'nin turizm başkenti Antalya'dan, Kemer'den merhaba. Bugün önemli bir konuğumuz var. Önemli konuğumuz Kemer'in efsanevi başkanı Mustafa Gül. Birazdan kendisine sorularımızı soracağız. Kemer'i değerlendirmesini isteyeceğiz. Yayına WhatsApp'tan ve internetten, Facebook'tan ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz. Herkesin e, katılmasını bekliyorum şu anda. Yağmurlu bir Kemer e, sabahından herkese günaydınlar. Efendim merhabalar.
Merhaba Semih Bey.
Nasılsınız Sayın Başkanım, iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Sizleri özledik.
Biz de sizi özledik.
Siz olmayınca Kemer öksüz kalıyor çünkü.
<laughs> Başkanım çok teşekkür ediyoruz güzel duygularınız için. Ee, epey oldu, epeyden beri konuşmuyorsunuz. Kemer'de sorunlar birikti. Ee, uzun zamandan beri doğru bir açıklama yapmadınız. Kemer'i artık biraz sizden dinleyelim. Neler oluyor, neler bitiyor Kemer'de? Onunla başlayalım isterseniz.
Ama tabii Kemer Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Hatta dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Kemer hep iyi yönetilmek, iyi olmak, çalışmaların turizm açısından önemli hale getirmek ve tek kaynağımız turizm olduğu için ham maddemiz de insan. İnsanlara olan ilginin arttırılması, turizm üzerine çalışmaların yaptırılması Kemer'in en büyük ihtiyaçlarından bir tanesi. Biz de bunu hem doksan dört doksan dokuz arasında hem de iki bin dokuz iki bin on dokuz arasında müthiş bir şekilde otelcilerimizle beraber yaptık. Ama iki yıldır yapılamayan bu tanıtımdan dolayı Kemer'imiz özellikle iki bin on dokuz iki bin yirmi yılını çok öksüz geçirdi. Elimizdeki Türk müşteriyi kaybettik. Bizim geçmiş dönemde belediyede yaptıklarımızı Aydın Belediye Başkanı ve Muğla Belediye Başkanları yaptılar. Turizmcileri, seyahat acentacılarını bölgelerinde tatil yaptıraktan bölgelerinin satışını sağladılar ki bunu biliyorsunuz önceden biz yapıyorduk. Onun için Kemer geçen sene çok yalnız ve öksüz geçirdi. İnşallah ben o dönemde de kendi canlı yayınımdan söylemiştim Sayın Kaymakamımıza ve Belediye Başkanımıza. Biz alınmayız, alınganlık yapmayız. Bir ekip verirseniz, siz dolaşmıyorsanız da yaşınız itibariyle dolaşamıyorsanız biz dolaşıp Kemer'imizin tanıtımını Türkiye'nin her yerinde, dünyanın her yerinde yapmaya devam ederiz diye. Tabii böyle bir talep gelmeyince biz şahıs olaraktan birazcık şehirlerimizi dolaştık. Ama tabii ki daha önce bizden önce yapıldığı, böyle bir tatil çerçevesinde yapıldığı için de iki bin on dokuzu kötü geçirdik. Tabii insanların ümidi çok fazlaydı. Ee, yeni bir aşk, yeni bir heyecan gibi bir şarkımız da var ya, öyle bir şarkıyla yola çıkıldı. Ama tabii bu heyecan Belediyenin kırkıncı gününde heyecan ortalıktan kalktı. Artık Kemer'i yönetmek değil, bazı kişilerin yönetiminin yapılmasıyla Kemer baş başa kaldı. Ondan dolayı da biz hakikaten Kemer bunları hak etmek çok, keşke çok güzel olsaydı. Ben Sayın Başkan'ı makamına ziyarete gittiğimde de söylemiştim. Yandaki odaya zaman zaman ihtiyacı olursa çağırırsanız biz de üç dönem belediye başkanı yaptık. Kemer için yaptıklarımızı e, bilgisini vermeye, sizlere yardımcı olmaya gayret gösteririz diye. Biz de ömrünün sonuna kadar belediye başkanı yapacak halimiz yok. E, gönlümüz ister ki Kemer'de yaşayan herkes belediye başkanlığı zevkini, o güzel onuru e, tatsınlar. Ama maalesef beş yılda bir olduğu için e, bu mümkün değil. Ama e, bize de ihtiyaç e, zannedersek duymadılar. Ama Kemer e, hiçbir şey yapılmadan e, bugün bakıldığı zaman e, ben kendi hatırlatmalarımız geliyor. Özellikle altyapıda büyük başarı. Kemer Belediyesi'ne yüz yetmiş araç bırakmış. Kemer Belediyesi'nin e, yollarını, altyapılarını bugün Kemer üçte kamyonla geçebilirsiniz. Kamyonun altını taksiyle gezebilirsiniz. Tekirobası, Beldibi, Göynü, bütün bölgelerde özellikle altyapıya çok önem verdik ve turizme önem verdik. Ama e, görüyoruz ki da e, bizim yaptıklarımızı paha, kiraya verdik diye övülerekten bir e, yirmi iki ayı geçirdik. Ama Sayın Başkan Göynük'te on yıl belediye başkanlığı yaptı ama e, hiç kiraya verecek bir yeri yok. Sadece Mustafa Gül'ün yaptığı, iyisiyle kötüsüyle Hasan Bey'in e, birkaçları yapmış olduğu yerleri e, kiraya verekten bunları yüksek kiraya veriyoruz diye övünmeyle geçiriliyor. Kemer Belediyesi e, özellikle Türkiye'nin her yerindeki belediyeler e, yüksek kiraya verdik diye övünmezler. Kemer belediyeler e, devlet olan bir yerdir. Bu da halka e, örnek olması gereken yerlerden bir tanesi. Onun için pahalıya değil, e, halkın her zaman alışveriş edebileceği makul fiyatları, bir de öbür dükkan sahiplerine de örnek olması lazım. E, ondan dolayı da e, biz e, Kemer'in şu an e, bunu herkes görüyor. Bankaya gidiyoruz, çarşıya çıkıyoruz, tapuya gidiyoruz. Nereye gitsek insanlara bir isyanla görüyoruz. E, bu da bizi e, geleceğe artık e, kaçamaz, kaçınamaz olduğumuzu ve de Kemer halkının, e, ben hep söylediğim şuydu, ben Kemer'in askeriyim. Ne zaman isterse nasıl doksan dört doksan dokuz yaptık, on yıl ara verdik, halk istedi, geriye geldik. E, halk da şu an çok istiyor. E, İnşallah Kemer halkını sizlerle, sizlerin desteğiyle beraber iki bin yirmi dörtte hep beraber yönetmeye devam edeceğiz.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz e, bu görüşleriniz için. E, şimdi Kemer'de turizm hakikaten geçen sene yapılmadı. Bu sene de önü kapalı gözüküyor. Tanıtım sıfır. E, ayrıca şöyle bir olay daha var. Belediye başkanı mı ticaret adamı mı? Ben her lafa geldiğinde ben emekli bir öğretmenim, emekli öğretmenim diyor. Fakat oğlunun şirketlerine baktığınızda gemiler, yatlar, katlar konuşuluyor. Sizin oğlunuzun teknesi var mı?
Vallahi bizim üç metre bile bir teknemiz yok. Ee, ben e, onu tabii hayretten e, karşılıyorsun. Sayın Başkan on yıl Göynük Belediye Başkanlığı yaptı. O dönemde oğlu e, su sporları yapmaya başladı ve otellerin e, de çalışmaya, işte ondan e, spalarını e, yönetmeye başladılar. Ama nedense Kemer Belediye Başkanı olunca da e, biz tabii duyduğumuz, e, görüp kimsenin muhasebesi değiliz ama e, yatlar şimdi ikinci yatın e, geldiği söylenen araçlar, motorlar, şunlar bunlar e, bir e, felaket şeyine gidiyoruz. Ben onu söyledim. Ben e, iki bin dokuzda belediye başkanı olduğumda kızım Sanem'e bir yirmi üç bin liraya e, araba almıştım. Bir de evimi taşımıştım. E, çünkü kız kardeşimin evinde oturuyordum. E, evimi başka yere taşımıştım. E, evi taşıdım diye şikayet edildim. E, mobilyalar, yeni mobilya aldım diye ve yirmi üç bin liralık araba aldım diye. Müfettiş geldi, ifade verdim. E, ki yirmi üç bin liralık araçla e, evin içine aldığım e, sekiz on bin liralık mobilyayla bu soruşturmaları geçirdik. İnşallah aynı titizlikler yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz. Ama e, şimdi bir öğretmenim diye yere çıkıp e, oğlunuzun e, bunları yapmak, e, yüzlerce telefon geliyor günde. Özellikle sporlarıyla ilgili, otellerle ilgili, e, harfiyatla ilgili. E, bunları Sayın Başkan'ın e, işte ise öğretmenlerin e, hatırlarından dolayı, kendisi de bir öğretmen için bunlara biraz daha e, dikkat etmesini. Çünkü siyasetçileri hep baktığınız zaman ailesi bitirmiştir. Ondan dolayı da e, biz başkanın bu konulara biraz daha e, dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kemer böyle şeylerle alınmamalı gerek, alınmaması gerekir ve e, turizmle ilgili dünyanın başkenti, turizmde başkenti olan bir yerin ancak turizmle, güzel şeylerle, güzel anılarla anılması gerekir. E tabi ortalıkta sadıkları sadece bir şey var diyorduk ya. Ya adam ya yatırım yapıyor. Biz siz hiçbir yatırım gördünüz mü? İşte bir arsa var, yıkıldı.
Park, iki tane park bahçe.
Geçmişte Hasan Bey e, yıkmıştı, ben yaptıydım.
Yıkmıştı orayı.
Burası kaçak dedi, yıktı e, kendisi. E, sonra daha sonra kendisi yerden yenisini yaptı. E, biz devam ettik. E, bizden sonra Necati Bey geldi, yıktı. E, şimdi e, burası park alanı.
Evet.
Yani yer park alanı. Park alanına yapacak olduğunuz inşaat altı metre, altı metrekare.
Bellidir.
E şimdi Turizm Bakanlığı'ndan burası günübirlik alanına çevrilse hadi yüzde sekiz inşaat yapabilirsiniz. E, böyle bir çevrilme de yok. Ben meclis üyelerime de sordum. Meclisten böyle bir karar e, alındı da biz mi duymadık? Çünkü meclis kararlarını bana gönderiyorlar. E, gözden geçiyor böyle bir karar alındı diye. E, böyle bir karar da şu ana kadar yok, e, alınmadı. E, yine e, belediyenin yanındaki Olguyo Park. Burası e, zaten Yapıştır olaraktan Türküz Otel'e e, verilmişti. E, biz daha sonra Ahmet Bey'den rica ettik, siz de bakamıyorsunuz, biz bunu geriye alalım e, diye. Ki oraya bizim altmış beş metrede bir kule projemiz vardı.
Evet.
E, bakanlıktan hala izin almadı çünkü e, kulenin bacakları yetmiş metreye oturuyordu. Üstünde de üç kat restoran vardı. Dedik ki yetmiş metre öte altı metrekare kullanabilirsiniz diye bakanlıktan izin alamamıştık. E şimdi içerisindeki üç tane kazılmış restoranların yapıldığını görüyoruz. Biz hizmete karşı değiliz, hizmet yapılsın e, sahile. Ama e, şimdi bu tür yaklaşımlar gelecekteki belediye başkanlarının da başını ağrıtıyor veya içindeki tesisi yapan, orayı çalıştıran insanların da e, ekonomisine zarar veriyor.
Önünü kapatacak.
Ne oldu? Mesela işte Asfaltı bizim e, dönemimizde yapıldı. E, daha sonra e, Hasan Bey geldi yıktı. Adam iflasın eşiğine geldi. E sonra geldi Hasan Bey yıktırdı, yeri yeri yaptı. Bir sıkıntıya çıktık, geçtik e, oranın yapımından da, çünkü koltuk kim oturursa devam ediyor, suç unsuru devam etmeye. E, biz mahkemelerde biz uğraştık. E, tekrar yıkıldı. Yıkılan yere tekrar aynısı yapılıyor. E, yani şu ana kadar e, bizim yapmış olduğumuz işte Göynük'teki, Çamyuva'daki, Kemer içindeki kafeler kapatıldı. E, biz bunda elli kuruşa çay veriyorduk. Çaylar iki liraya, üç liraya, beş liraya çıkardık. Abi on liraya çıkardı. Yani belediyeler örnektir. Belediyeler yaptıkları e, hizmetlerden taşımacılık da buna dahildir. Para kazanacağız diye düşünmezler. Belediyenin yerleri çok belediyelerde görüyoruz. Antalya'da da var mesela, Konyaaltı'nda e, emeklerin geldiği ücretsiz e, kafeler var. E, Kemer'dekilerde biz elli kuruş diye mecliste öyle belirlemiştik. Ama kafeler kapatıldı, kafeler yapılmıyor. Yani bir hastalık var işte, e, birisi yaptığı zaman onu devam ettirmeme gibi.
Onu yıkmak.
Aslında bunu yıkmak bir en büyük sertler. E, bir gün Sayın Cumhurbaşkanı şey, Demirel'e soruldu, nasıl buluyorsunuz iktidar diye. Benim yaptıklarımı yıkarak geçiniyorlardı. Onlar da şimdi benim yaptıklarımı yıkıca, yıkarak hizmet yaptık zannediyorlar. Ama bunlar e, bizim eğer ki yapmış olduğumuz e, hizmetler devam etmiş olsa Kemer şu ana kadar daha iyi yere gelirdi. Bir borç edebiyatı. Bugün Kemer Belediyesi'ni biz bıraktığımız zaman elli dört milyon lira borcu vardı. İşte altmış milyon diyor sağa sola afiş açtılar. Ben de iki bin dokuzda aldığım zaman Kemer Belediyesi'nin dokuz milyon lira bütçesi vardı, on iki milyon lira borcu vardı. Yani borç bütçeden fazlaydı. E biz yüz yirmi milyonluk bütçe bıraktık, elli dört milyon lira. Yani yarısı bile değil borç. Ama içeri dönüp baktığım zaman da biliyorsunuz iki bin on beşte e, uçağın düşmesinden itibaren biz e, turizmcileri sıkmadık. Kemer Belediyesi iki tane önemli sınav vermiştir Kemer'de turizm bitirmemek için. E, bir gözaltına alınacağımız belli olduğunda otelleri çıkıp yıkım e, yapmamamız, yıksaydık o gün kırk iki tane otel yıkılmış olursa Kemer'de turizm bitirirdik. Ve arkasından e, turizm kötü gidince, oteller borçlarını ödeyemeyince otellere sarı zarf göndermek. Biz bir otele bugün bir sarı zarf icra gönderdiğiniz zaman adamın kredisini bozuyorsunuz.
Düşüyorsunuz.
Görünce otel iflas eşiğine geliyor. Kemer Belediyesi onu yapmamıştır. Şimdi biz bıraktığımız zaman elli dört milyon lira borç. otuz beş milyon lira turizmcilerden alacağı, belediyenin otuz beş milyon alacağı var.
Alacak. Alacak.
Ne kalır geriye? on dokuz milyon.
on dokuz.
Ee, şimdi bunun e, beş milyon lirası yetmiş bir ayda ödenecek GATAP'tan gelen bir borç.
Hiçbir tane yatırım yapılmadı.
Ee, yine dört buçuk milyon lirası siz de biliyorsunuz Afyon'daki e, bir e, taşımayla ilgili geçmiş GATAP'tan gelen bir borç. E, geriye e, on milyon civarında, on on iki milyon civarında bir borç kalıyor. Ben de o zaman söyledim. Şimdi e, Sayın Başkan on yıl Göynük'te Belediye Başkanı, iki yıl burada e, bir tane kira geliri getirecek bir tesis yapılmış mı? Ben e, veya bir arsa satın almışlar mı? Ben bugün gittim, e, e, Köyünün genelde en güzel yerinde e, arsa satın aldım. E bugün arsayı satsanız herhalde yirmi yirmi beş milyon yapar.
Ne, ne yapar yapar.
O zaman satın benim aldığım arsayı geri kalan on on beş milyon borcu ödeyin geçin. Yani afişlerle sağa sola borç atarak, asaraktan e, Kemer'e hizmet olmaz. Kimseyi de o konuda kötüleyemezsiniz. E, hesaplar da e, ortadadır. E, çünkü e, bugün e, eğer bir borcu varsa belediyenin mutlaka çalışıyordur, hizmet veriyor. Kasasında parası varsa zaten hiçbir şey yapmadığının bir kanıtıdır. Yani e, para biriktirmek e, hizmet yapmak anlamına gelmiyor. Onun için biz e, Kemer'in gidişatını iyi görmüyoruz. Zaten bunu bir tek değil, e, halk görmüyor, insanlar görmüyor. İnanın e, her gün sabah gelin, gece boyunca gelen mesajlarımı okuyun. E, bugün e, belediyede çalışanından tutun, e, dışarıda çalışanından, esnafından, otelcisinden, turizmcisinden e, herkes e, bir e, varyansın içerisinde. Ama inşallah e, ne yapalım, Kemer'in kaderinde bu varmış. beş yıl böyle bir şey e, çekici. İnşallah bunu hep beraber e, iki bin yirmi dörtte düzelteceğiz.
Başkanım maşallahınız var. Yine her zamanki potansiyelinizi koruyorsunuz. Şimdi vatandaşlarımızdan da soru geliyor. Bir tanesi şey demiş. Kemer Emniyeti niye Göynük'e gitti? Kemer'de yer yok muydu? Niye e, böyle bir sıkıntı çekiyoruz diye.
Şimdi tabii Kemer Emniyeti'nin bulunduğu yeri e, herkes unutuyor tabii zaman geçince. doksan üç yılında ben yaptırmıştım. E, Kemer Emniyet Derneği'nin muhasibiydim. Tabii bina sağından solundan katlar çıkmaya, üzerine ilaveler yapıldı çok ihtiyacı olunca da e, temel dayamaz oldu. Bir yenileme ihtiyacı oldu. E, tabii ki ben e, zaten bir tane arsayı e, vermiştik, şeyini bitiremedik, kamulaştırmasını yapmıştık. E, emniyetimize yeni bir arsa da vermek e, amacı yeni mahallede bir yer de veriyorduk. Ama e, şu an ben olsaydım e, hemen e, onun yanındaki arazilerin içerisine boş alanlara konteynerler kurar, e, bu emniyeti oradan ayırmadan binayı yıkar, altı ay içinde de belediyeye, şey, emniyete teslim ederdim. Onun kimsenin ihtiyacı olmadan. Ki e, biz bunu Kemer'de yapmış örneklerini göstermişizdir. E, mesela bir e, Vakıfbank'a bina lazımdı. kırk beş günde bir üç katlı binayı bitirip bankaya e, teslim etmiştik.
Bina yaptım.
Onun için belediye bunları yapabilecek güçte. Çünkü Kemer Belediyesi'nin ben insanlara şunu söylüyorum. Ya bir gün e, arabanıza binin veyahut da e, Ginza'nın üstü açık bir araba sonra kiralayın. Kemer Belediyesi neler yapmış e, bir görmek için şimdi Tekirova'dan Beldibi'ne kadar da bir gezin. Bugün üç tane e, dö-, fabrika, bir tane beton fabrikası, dört tane fabrika bırakmışız. yüz yetmiş tane araç bırakmışız. E, bugün işte nikah salonuyla yapılan binalarla, e, özellikle ticarete açık yerlerle e, Kemer'i bir e, yaşanır şehir haline getirmişiz. Ondan dolayı da e, biz e, Kemer'deki e, Bu e, yapılamayan şeyleri tekrar hep beraber yapacağız.
Hemen e, bir soru daha geldi. Kındılçeşme'de neler oluyor başkanım? Toprak yerine başka şeyler dökülüyor. E, Kındılçeşme hepimizin e, halka açılmış ama halkta fiyatlar çok yüksekti. Belediye buna e, ne yapabilir? Belediye bir şey yapabilir mi? Haklı mı diye soruyorlar başkanım.
Bana tabii ki Kındırçeşme'nin iki bin yedi yılında Hasan Bey döneminde imarı başlamış. Biz iki bin dokuzda geldik. Tekrar orada bir değişiklik yaptık. Denizden yetmiş metre çektik. Sonra elli metre yeşil alan, elli metrede günübirlik alanı koyduktan sonra e, tesis alanlarını otel veya T T diyor, tercihli turizm diye koyduk. yüzde on ikide zayiatı vardı. Hem ön tarafını vatandaştan almışız. Onu da yüzde on iki zayiat vererekten imar planı dedik. Neredeyse insanlar tapularını alacaklardı. Ama neredeyse birdenbire bu bozuldu. Yeniden bir imar yapılıyor. Şimdi de duyduğumuz kadarıyla Sayın Başkan'ın kırk dört tane büfe yapacağı sahilde. Ya ben beş tane büfe yaptım, kıyamet kopmuştu.
Evet.
Şimdi kırk dört tane büfeyi kim alkışlayacak çok merak ediyorum. O sahillerde büfe yapımı değil, günübirlik tesisler yapılır, büfe yapılmaz. Günübirlik alanlar yapılır. Bu belediyenin yeridir, vatandaşın yeridir. Günübirlik tesislerde insanlar çalıştırırlar, halk da gider orada çayını kahvesini içer, fast food yemeklerini yer veya balık restoranları neyse konumuna göre. Ama oralar günübirlik alan olaraktan kalması lazım. Bu bir büfe sevda. Biz neydi? Büfelerimizi parkların içerisinde bazı yerlerde özellikle sahil kesiminde başıboş insanları gelip orada durup kalkmasınlar diye biz geliyorduk. Onlara birer büfe korunsun diye koyduk. Hatta belediyemizin bir de uygulaması vardı. Biz sabah beş ile sekiz arasında sokakta boşta gezen insanları toplayıp emniyete götürüyorduk. Bunların G B T'sini aldırtıyorduk. Ee, aranan varsa orada kalıyordu. Aranmayan varsa otobüse doldurup Antalya'ya bırakıp geliyorduk. E şu an sokaklarda geziyorsun. Her köşede yatan, sokaklarda uyuyan tonlarca insan.
Uyuşturucu, uyuşturucu kullanımı arttı Kemer'de, evet.
Herkes, herkes sokaklara döküldü. Ee, onun için e, Kındırçeşme e, bizce bizim yaptığımız şekilde kalmalıydı. E, zaman zaman İsmail Minta bir e, asılıyor, bir geriye çekiliyor, bilmiyoruz. Ama orada yerin temsilcilerinden ailemizde de Emin Bey var ama o da sessiz, Sayın Başkan'ın arkasında eli bağlı dolaşıyor. E, ama e, burada e, biz e, saygı güzel şeydir, e, bir aile terbiyesidir. Saygıyı yapması önemli ama saygı yapacağım diye de kemerin saygısını bozmak da önemsiz e, bence. Onun için o kemerin saygısını bozuyor.
Aynen.
Ondan dolayı da e, Kındır'ı iyi incelemek lazım. Neden bu bozuldu? Kime yer çıkarılıyor? Ee, orada otuz beş kırk dönüm bir yer çıkaracak. Bunu kim alacak? Kim kullanacak? Nereye gidecek? Bunları zaman geldiğimizde göreceğiz. Yani Kındır bölgesi benim de ailemin yeriydi ama orayı bir rant bölgesi olaraktan görmedik. Belki de ailemle kötü olmamın nedenlerinden birisiydi. E, oradaki özellikle sahildeki denizden yüz yetmiş metre çekmemiz. Ama e, bence şu görünümüyle Kındır'a yazık oluyor, yazık edilecek.
Başkanım hemen bir soru daha geldi. Çıralı. Çıralı.